Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aklınızdaki kişiler sizle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapmayı planlıyor bunlara bakacağız. Niyetimi beni takip edip videomu beğenenler için alıyorum arkadaşlar. Şu anda harflerini seçelim. Aklınızdaki kişilerin adında, soyadında var olan harfler veya sizin adınızda, soyadınızda olabilir. Umarım iyisinizdir. Uzun zamandır video koymuyorum. Bakalım şu an aklınızdaki kişiler nasıl bir ruh hali içerisinde. Buraya iki tane geldi. Aldık, kabul ettik. Buraya da iki tane geldi. Buraya da iki geldi. Demek ki bugün çok konuşmak istiyor aklınızdaki kişiler. Devam ediyorum. Şu anda aklınızdaki kişilerle ilgili döngüde neler hissediyorlar? Detaylı bir açılım yapalım. Ve sonunda ne olacak? Kedili destemizden de aldık mı? Bence yeterli olacaktır. Yorumlara aldım kabul ettim demeyi unutmayın arkadaşlar. Buraya fazla geldi. Kabul ettik. Şimdi gündeminde neler var dediğimizde. Adında soyadında bu harf olabilir. Sen de onda fark etmez. Hepsini dinliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda gündem olarak baktığımızda aklınızdaki kişiler sizlerle mücadele etmekten yorulmuş. Uzun zamandır mücadele ederek yıprandığınız ve yıpratmak zorunda kaldığınız bir ilişkiden bahsediyoruz. Belli ki burada kıskançlıklar ve kestirip attığınız konular yüzünden ayrılmışsınız ama karşı taraf şu anki enerjide telafi etmek için size karşı bir yaklaşım sağlama isteği var. Burada büyük ihtimalle sağlayacağı adım eylem doğrultusu daha çok kıskandığı, tavır gösterdiği veya size kızdığı sebeplerden dolayı iletişime geçecek gibi. Çünkü aklınızdaki kişiler şu anda kendini doldurduğu bir enerjide. Adında soyadında bu harf olabilir, sende ya da onda fark etmiyor. Uzun zamandır ayrısınız. Buradaki uzun zamandır dediğim kavram daha çok iletişimsizliğin en az bir aydır olmasıyla bağlantılı. Çok kararsız. Yani şu an sizle alakalı ne düşünmesi gerektiğini bilmeyen bir enerjisi var ve gündem olarak olgunlaşmamız gerekiyor. Bu döngüyü toparlamamız gerekiyor. Çok sessizsin, çok hareketsizsin, hiç çözmüyorsun ya da hiç yanaşmıyorsun ya da hiçbir şekilde bana karşı ulaşma çaban yok. Bu benim aklımı karıştırıyor dediği bir enerjide. Bu yüzden harekete geçip geçmeme konusunda ikilemleri de olsa bu kişi şu anki enerjide sizle alakalı düşüncesinde harekete geçmeyi düşünüyor. Adında soyadında I, I olarak alabilirsiniz. Sizlerden belli bir süredir ilgi ve şefkat beklediğinden bahsediyor. Uzun zamandır hareketsiz ve eylemsizsiniz. Birbirinize gönderme yapmıyorsanız, birbirinize karşı engel oluşturan konu ve durumlarınız varsa burada biraz daha sıcak, biraz daha ılımlı yaklaşımlar sağla diyen bir enerjide. Gerçekten aranızdaki duygusal yoğunluğun ne derece ciddi olup olmadığı konusunda çok sorguluyor. Yani diyor ki ben seni gerçekten seviyorum ama senin bana karşı yaklaşımın sahte miydi, bunu çok fazla sorguluyorum. Çünkü benim sana saf, temiz duygularım var ama senden bu etkiyi alamıyorum dediği bir enerjide. Sizlere baktığımızda ise şu anda haklı haksız konularına bürünerek yaşadığınız, Bir ikilem var ve bu ikilem yüzünden duygularınızı gösteremediğinizi gördüm. Yani karşı tarafta siz de birbirinizi çok yoğun sevmenize rağmen toparlamaya çalışmıyorsunuz. Aksine kırıldığınız, haklı olduğunuz konuların arkasına sığınarak sessiz kalmaya çalışıyorsunuz. Ama karşı taraf bunu beni gerçekten sevmemiş ya da bana gerçekten değer vermemiş tarzında anladığı için yanlış anlaşılmalar var. Özellikle buradaki enerjiye baktığımızda kadınların böyle düşündüğü söz konusu. Adında soyadında bu harf olabilir, sen de onu da fark etmez. Şu an çok öfkeli size karşı. Bu sessizliğiniz, bu hareketsizliğiniz, bu belirsizliğiniz bu insanı gerçekten çileden çıkartıyor. Ve aynı zamanda hayatınızda başka bir kişilerin olma ihtimalini ya da başka bir insana karşı duygu beslediğinizi düşünerek kendini doldurduğu bir enerjide ve bu yüzden şüphelenen bir karakter gibi gördüm. Sizlerin ondan vazgeçme ihtimali olduğunu ya da vazgeçtiğini düşünen bir enerjide kalarak şu an ne yapması gerektiğini bilmeyen, çıkmaza girmiş insanlara bakıyorum. Yani diyor ki benim aklımı çok karıştırıyorsun. Benden vaz mı geçtin, yoksa başka bir insana mı yoğunlaştın, yoksa başka bir insanı mı istiyorsun? Bunları çok fazla sorguluyorum. Ama neticede buradaki bu belirsizliği ancak yine kendi hareketleriyle, kendi eylemleriyle çözebileceğini farkında olan bir insan. Adında soyadında bu harf olabilir, sen de onu da fark etmez. Nazar etkileri yüzünden ayrılma ihtimaliniz yüksek. Yani burada bir fotoğraf paylaşırsın ya da onunlayken herhangi bir durum ve olay paylaşırsınız arkadaşlar. İstemsizce insanların iyi ya da kötü fark etmez bir nazarı değmiş ve bu yüzden yaşadığınız bu döngü tamamen belki küçük sebepler yüzünden, belki büyük sebepler yüzünden fark etmez ama nazar etkisinin altında kalarak bu durum ve olayı yaşamışsınız. Zaten birçok insan sizlerle ilgili konuşmaları da var. Yani burada hem seni hem onu konuşanlar söz konusu. Duyacağınız haberler olabilir, birbirinizle alakalı dolduruşa getirdiğiniz ya da dolduruşa getiren insanlar olabilir. Lütfen kendi düşüncenizle hareket etmeye özen gösterin. Çünkü biri beş yapan insanlar var. Belli ki bu açılımda böyle. Yani sen birine bir şey anlatıyorsun, o sana farklı bir yönden bir şey anlatıyor ve sen istemsizce kafanda kuruyor olabilirsin ya da karşı taraf böyledir. Bundan kaynaklı şu anki enerjide tüm olumsuz konuları unutmanız lazım. Yani duyduğun, düşündüğün, emin olamadığın, kafada kurduğun konu neyse bunun etkisinden çıkmanız lazım. Öncelikle burada uyarı bu. Eğer ki aklınızdaki kişilerle ilgili olan döngüde ne hissediyor derseniz, sizle duyduğu, düşündüğü ve kafasını karıştıran insanlara karşı sırtını dönmüş, sizden de bunu bekleyen bir enerjisi var. Adında soyadında bu harf olabilir, sen de onu da fark etmez. Şu anki enerjide gerçekten sizinle alakalı size çok değer verdiğini ve duygularında 6 gündür artış olduğundan bahsediyor. Ve buradaki enerjide gerçek duygular var. Yani gerçek hisler, gerçek duygular, size karşı hissettiği duygularının saf ve temiz olduğunu az önce de bahsettim. Buradaki enerjide diyor ki yani bu aşk, bu sevgi bu şekilde bitemez. Ve bu yüzden aklınızdaki kişi belli bir süre sizi zamana bıraksa da gözlemleyerek, takip ederek, stalklayarak hayatınızda bilgi almaya çalışıp sizden emin olmaya çalışmış.
O yüzden önümüzdeki dönem 8 vadesinde iletişime geçerek burada ilişkiyi tekrar başlatmak, evliyseniz evliliğin devamlılığı ya da kalıcı devamlılıklar, kalıcı iletişimsel doğrultuda yaşam arzusu var. Çünkü karşı taraf artık iletişime geçerek 8 gün, 8'li tarih, 8 haftalık dönem, 8'li bir saat diliminde atacağı adım eylem doğrultusunda tekrar başlatacaksınız. Karşı taraf çünkü şu an bu ilişkinin bu şekilde bitmesinden rahatsız. Kendisinin size karşı hiç beklemediğiniz bir anda atacağı bu adım eylem doğrultusunda başlangıç barışma çoğunuz yaşayacaksınız arkadaşlar. Çünkü gündem olarak baktığımızda bu süreçten kendi de memnun olmadığından bahsediyor. Peki şu an şu dakika aklındaki kişi sana ne söylemek ister dediğimizde, beni hala istediğini biliyorum, yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum diyen bir enerjisi var. Duygular karşılıklı olduğunda güzeldir. Birimiz hep verirken diğerinin hep alması ilişkinin dengesini bozuyor diyerek sürekli benden ilgi, sürekli benden şefkat, sürekli benden duygu bekleyemezsin dediği bir enerjide. Yani bu durumun karşılıklı olmasını istiyor. Bir tane daha alalım. Uykusuz geceler geçiriyorum, çok mutsuzum diyen enerjilerde.